Boru kurduyla beraber avlanacağız. Eşkin avındayız. Uzun bir süre gelmemiştik. Umarız bu akşam balığa denk geliriz. Arkadaşların şansına diyoruz. Evet. Yemimizi taktık. Işığımızı söndürmek zorundayız arkadaşlar. Atışımızı yapıyoruz. Diye eşkina ile beraber başladım. Siftahımı yaptım. Çok şükür Allah'a. Hadi bakalım, kısmet, nasip diyoruz. Güzel bir gece. Tekrar boru kurdunu takıyoruz. Efendim Bilge kızım. Ne yapayım dedi?
Direkt buradan böyle atsam
Olur. Olur da azıcık sağlı at, tamam mı? Şey atma. Çok sollu atma kızım. Şimdi sana bir yer söyleyeceğim. Oradan atacağım, tamam mı? Az sonra. Burada atamazsan benim yanımdan sağ taraftan deneyeceksin şansını. Tamam. Şöyle boru kurtlarımızı bir takalım. Kayıttayız bu arada Bilge. Evet, Bilge kızımız da bu işe çok meraklı. Vallahi onu estağfurullah.
Sağ olun sayenizde. <laughs> Tuta tuta.
Tabii birkaç kez balığa getirdik. O bu işi sevdi diyoruz. Bilge şöyle bu akşamki kurtlarımız biraz ince. O yüzden hadi bakalım. Bilge bak, sen bu işi biliyorsun da balık olup olmadığını biraz geç anladın. İki tane birden aldı.
İskorpit zannettim ben ama.
Evet, bunu salıyoruz arkadaşlar. Limit altı.
Görüyorsun, çift çekiyorum.
Maşallah maşallah, devam.
Hadi bakalım. Bismillah. Hadi şansın bol olsun bakalım.
Teşekkürler.
Bir dalga var arkadaşlar. İskorbit aldık herhalde. Yok, ince küçük eşkina muhtemelen. Bunu salacağız arkadaşlar. Evet. Bu boyları dediğimiz gibi salıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yürü bakalım, yürü de. Arkadaşlar bir tane daha. Tabii ışığımız her zamanki gibi arkadaşlar loş ışık. İster istemez balığı kaçırmamak için ışıktan dolayı kusura bakmayın. Buna rağmen bir çekim yapmak istiyoruz. Evet.
Benim ikram var abi üzerinde.
Tamam kızım, gördüm. Kızım yatır. Güzel kızım yatır.
Ben atmadım ki, ben tam önüme attım ya.
Evet, bunu salacağız şimdi. Maalesef limit altı arkadaşlar. Şurada bir tane. Hadi bakalım abi.
İyi bastı ama alırsa.
Balık sen
<laughs> Bana da vuruyor ha bu arada. Seni çekerken abi. Abi ne kadar açığa atmışsın sen ya.
Ya onu baktım.
Eyvah. O iri balık ha. Mustafa Islancan. Yakında o balık. Abi yakın. <clears throat> Az dur kızım. Balık var. Az balık var, az bir dakika kızım. Bilge. Daha bırakma. Mustafa. Daha bırakma.
Al,
<laughs> Hay maşallah.
al,
Hadi tebrik ederim abi. Çok güzel. Tebrik ederim. Güzel. Al. Hadi bakalım.
o açık
Gerçi makine iyi olunca anlaşılmıyor balık. Ama fena da değil herhalde. Yok, ince balık ya. Küçük balık. Neredesin kızım?
evet.
<laughs> Hay Allah.
Torpilli geldi.
Bunları salacağız. Bu şekilde elimize vurduğumuz çıkartmamız lazım arkadaşlar. Hadi. Tutmuşsun ama.
Bize lazım balık.
Hadi bakalım. Bu da balık ama <laughs> yeni yeninden abi. Az irisi olsa güzel olur da. Tabii bu iskorpit çıkarma görevi de benim arkadaşlar. Mustafa abi onu da sık.
Ota takıldı ot.
Evet.
Ota takıldı. Ottan sonra da alamadım.
Bak bismillah de. İşte bak yerini şimdi buldum.
Maşallah.
Çok güzel boy. Hadi bakalım, tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Hadi kızım gel bakayım. Gel yavrum bakayım. Ay maşallah. Kuzu gel. Arkadaş ne kadar aşağı atmışız. Sar sar. Kollarım gitti.
Ay maşallah Ercan abi, ay maşallah.
Evet güzel abi güzel. Çok güzel bir gece.
Güzel güzel.
<laughs> Bülent. Senin dediğin iyi geldi kardeş.
Ah, ben sana dedim.
<laughs> Aynen.
Ben sana dedim.
Tekrar boru kurtlarımızı şöyle takalım.
Yutmuş konuşuyor. Öyle mi olacak ben sana?
Dediğim gibi bu akşam da boru kurtlarımız çok iyi değil. Hep öyle olur ya. Balıklar yemimiz çok iyi değil. Ama önemli olan balığa denk gelmek. Bu gece de fazlasıyla denk geldik. Peki, devam edelim. Evet, bir tane daha limit altı aldı hocamız. Nazik bir şekilde yavaşça gönderelim hocam. Eyvallah. Hadi eline sağlık bakalım.
Eyvallah.
Emre hocam bir tane daha yapıştırdı.
Basıyor.
İyi basıyor.
İyi basıyor ha.
Evet. İskorpit de onlar.
Torpil iki tane. Üç tane.
İki tane.
Buyur.
Üç tane iskorpit.
Ha.
Hadi şansın bol olsun bakalım.
Buyur.
Gönder bakalım onu.
Ver kamışını. Ver kamışını.
Ver kamışını bana kızım. Yavaşça. Çok şey değil. Aferin. Hadi bakalım. Yine bebek çekti.
Evet, gene bebek.
Hadi gönder kızım. Onu da gönder bakalım. Evet, Bilge kızımız bu işi seviyor. Ver kamışını bana. Ver. Evet arkadaşlar. Bu hobiyi bütün çocuklarımızı alıştırıyoruz.
Büyüğünü bekliyoruz.
Evet, büyüğünü bekliyoruz Bilge, hadi bakalım.
İnşallah.
Aldım arkadaşlar. Gel bakayım. Tabii elimiz kameranın önüne geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Göğsümüzde olunca kamera. Şöyle kaldıralım bakalım. Evet, maalesef. Bu da limit altı arkadaşlar. Bunu da göndereceğiz.
Kadir abi bol şans.
Sağ ol Bülent abi. Ama maalesef limit altı değil. Hadi bakalım. Bir yabancı arkadaş daha geldi. Onu da salalım bakalım. Gel kızım. Yürü. Sağa geldi ha benim mesela. İskorpit mi çektin? Ne çektin abi?
Işık gibi geliyor. Işık da.
Işıttım ışıttım.
Açıkta ya.
Balık mı açıkta?
Çok açığa atıyor.
Sen
Kafa atıyor abi.
şeydir de ince ince eşkinadır. Çıkar da sal.
Abi ne kadar ileri dönmüşsün.
Baya baya açığa göndermiş.
Çok abi çok. Olsun açıyor yani.
Bu akşam da baya küçük balık çıktı vallahi ya.
Evet.
<laughs> Büyü de gel yavrum.
Aynen. Gönder.
Hadi.
Hadi bakalım. Sen ayakta oturarak her zaman çekersin.
Ya ben şuraya baksana. Yok.
Çek bakalım.
Hafifledi. Hafifledi.
Ne oldu?
Hafifledi.
Aa ya.
Ağrıyor şuraya ağrıyor.
Üşütüyor mu? Üşütüyor.
Göremiyorum daha nereden yüzüyor bak.
Getir şunu bak. Ha, İskorpit.
Vay yavrum, vay yavrum.
Hay maşallah. Kafa gitti.
Hay yavrum, o ne?
Evet. Tut bakalım.
Ne olacak bu?
Bilge.
Dur dur dur.
Bilgi aksiyon ya. Dur.
He. Aferin.
Bugün bütün bebekleri çektim ya.
Al.
Dolaştın molaştın ama hadi.
Yo bebek değil bu bence. Bunlar yok.
Gel buraya bebek.
Bak şimdi taktı.
Tamam karar verdim bebek.
Gel yanıma. <laughs>
Heyecan yaşattırıyorsun bize. Taktık.
Adada kurtulamıyor. Burada kurtulamıyor.
Vallahi.
Bilgi niye heyecan yaptırıyorsun ya?
Yürü kızım. Tahmin ettiğim gibi ince eşkine var.
İnce. Ha. Salalım onu.
Getir ustam. Getir şöyle. Alayım ben onu.
Ben alayım abi, sen rahatın o zaman. Ver bana.
Eyvallah. Bu akşam da şansımıza bu ayda da bu kadar küçük çıksın. Gönder Emre Bey. Eyvallah.
Ucuz ama ya. Ne
Sağlık olsun.
Gitti gitti.
Sağlık olsun üstad. Sakallı. Şansın bol olsun bakalım.
Sağ ol ya.
Doğru, bol şans.
Eyvallah kardeşim.
Aynen.
Açık.
Gel. Bekle çırak, benim işim o. Bırak. Sen bir balık aldın, onu da kaçıracağım. Çırak. <laughs> Ey gidi çırak hey. Evet, güzel bir balık. Çırak. Siftanı kaçıracaktın ya.
Evet. Evet.
Evet, güzel. Güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Şansınız bol olsun beyler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ne dedim Bülent?
Yarı yarıya.
Ben balığı buradan alırım
Ben balığı buradan alırım demiştim Ercan abi.
dedin. Evet.
Evet.
Dediğini de yaptın.
Evet.
Ama balığını yine de sudan ben aldım bak balık.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle de bir durum var.
Doğru doğru.
Ustalar yine ustalığını ne yaptı?
Gösterdi.
Gösterdi. Hadi şansın bol olsun.
Evet. Tamam.
Asıl Mustafa, asıl.
Hiç sorma. Bu kadar uzağa atmayacağım daha ya.
Asıl.
Evet, Mustafa abinin mücadelesini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle.
Bir de kaç metreden geldiğini de söyle. Lan nereye gidiyorsun lan?
100 metreye attın herhalde.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Çek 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 çek. Daha boşluk verme. Gel gel kuzu gel gel.
Nereye gidiyorsun?
Kaldır. Hay maşallah. Evet beyler. Güzel bir gece. Güzel balıklar. Tabii loş ışık yakıyoruz arkadaşlar. Biraz karanlıkta çekiyoruz ama dediğimiz gibi çok da ışık yaktığımız zaman balık alamıyoruz. Evet. Biraz sabır diyoruz. Hadi bakalım.
Ben dedim ben gece levreye gitmem ki dedim.
Kurtuldu. Kurtuldu. Ulan Mustafa. Yedin beni.
Tamam.
Bununla da beraber videomuzu sonlandırıyoruz.
Allah hakikaten müthiş keyif oldu ya.
Hadi. Bu arada da anılarla beraber ne yapıyoruz? Çöplerimizi topluyoruz.
Evet, topluyoruz. Ortalıkta çöp bırakmıyoruz.
Kesinlikle öyle. Bu konuya da her zaman riayet etmemiz gerekiyor.
Evet, özen gösteriyoruz. Evet.
Limitlere riayet etmemiz gerekiyor ki gerçekten bir dahaki geldiğimizde bulmak istediğimiz gibi doğayı bulmamız lazım.
Evet. Evet, aynen, aynen.
Sevgili arkadaşlar, bu gecemizi sonlandırdık. Işıkları bir söndürelim bakalım. Bilge kızım.
Bugün <laughs> bahtsız, şanssız bir günümdeydim. <laughs> Çok şükür iki tane balık çektim ama.
Ya yine de şanslıydın. Güzeldi. Güzeldi, öyle düşünme. Bak o senin tuttuğun balığı nice tutamayan arkadaşlar var. Bunu asla unutma.
Doğrudur ama hedefim çok yüksekti bugün Ercan abi. Olmadı. İnşallah bir dahaki sefere diyorum.
Bir dahaki sefer ediyoruz. İnşallah. Senin bu hobi sevmen çok güzel tabii. Bunu videoda da belirttim.
Evet, çok seviyorum.
Evet Bülent abi.
Evet Ercan abi, ekip çok güzeldi. Çok da keyif aldık. Gerçekten seninle de almak ayrı bir keyif. Güzel de balıklar aldık. Az oldu ama iri, iri balık vardı.
Çok şükür Allah.
Gerçekten evet bugün nasibimiz, kısmetimiz bu kadarmış.
Kısmet, nasip. Nasip abi. Güzeldi. Boş geçmedik. Evet. Güzel balıklar aldık arkadaşlar.
Evet, balıklar güzeldi.
Çok şükür. Çok şükür.
Güzel balıklar.
Dediğim gibi bu balıkları
Evet, zaten salım da yaptık.
evet kesinlikle öyle. Bu balıkları tutmak isteyip de tutamayan dediğim gibi çok arkadaşlarımız var.
Görüntüleri de var. Evet.
O yüzden ne diyoruz? Çok şükür diyoruz. Evet Emre Hocam.
Vallahi Ercan hocam çok keyif aldık. Keyifli güzel bir av oldu. Az oldu öz oldu. İyi balık aldık.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Salımı da yaptık. Bülent'in dediği gibi.
Limitlere zaten uymamız gerekiyor hocam.
Aynen öyle.
Yani bunu yapmamız lazım. Bunu yani çok fazla üzerinde konuşulacak bir durum değil. Buna ne de hani bunu söylerken şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Bu konuya hepimizin uyması lazım. Çünkü gelecek nesillere bırakmamız lazım.
Kesinlikle gelecek nesillere balık bırakmamız lazım.
Aynen öyle. Evet Mustafa Sakallı neredesin? Işığını söndür, sana geliyorum. Yüzünü bir görelim.
Bana gelme ya. Bana gelme ya.
Evet Sakallı geleceğiz, sana geleceğiz. Sakallı bu gece yine güzeldi, şanslıydı.
Efendim.
Hadi teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olasın. Sen de ışığı tut.
Evet, herkese rastgele diyoruz.
Eyvallah, sen de ışığı tut.
Fazla, evet.
Ben de kayda gireyim. Ondan sonra çok fazla uzatmadan videomuzu sonlandıralım bakalım.
Fazla, evet, sözü uzatmaya da gerek yok.
Söndür ışığını üstadım. Sen yak, ben söndüreyim.
Evet arkadaşlar, bir gecenin daha sonuna geldik. Güzel bir gündü, güzel bir geceydi. Boru kurduyla beraber avlandık. Ben 3 kanca dip oltayla beraber avlanıyorum bütün avlarımda. Misnamız 60 numara, kancamız 01 veya 02 numara kancayla avlandık. Arkadaşlar doğal kayalıkları tercih ettiğiniz zaman eşkina kaya levre balığında şansınız biraz daha yüksek oluyor diyoruz. Evet, bu arada kanalı takip edip bize destek olursanız sizlere de teşekkür ederiz. Bu konuyu sürekli söyleme gereği duyuyoruz. Yani desteğinizi bekliyoruz. Söylemesek olmadığını gördük. Evet, herkese rast gelsin. Tüm Türkiye'ye selamlar efendim.